Merhaba arkadaşlar. Santral diş preparasyonumuz bitti. Şimdi bunun üzerinden bir sabit ölçüsü alacağız ve dahili model hazırlayacağız. Sabit ölçüsü alırken fantom çenenize uygun bir kaşık tercihi yapmanız gerekiyor. Ben plastik kaşıklardan medium olan bir kaşık denedim ve ölçü için uygun olduğuna karar verdim. Siz de metal ya da plastik kaşıklarınızın numaralarına göre uygun kaşık tercihini yapmanız gerekiyor. Şimdi bununla bir silikon ölçü alacağım. Durasil marka C silikon kullanacağım. Bu şekilde aldığınız kaşıklardaki materyal tam kaşığı doldurmalı, fazlası olmamalı arkadaşlar. Bu şekilde üç kaşık alacağım. Kaşığın kenarlarından birazcık ölçü materyalini uzatmayı düşündüm. O yüzden dört kaşık ölçü materyali aldım. dört kaşık için sekiz aktivatör kullanmam gerekiyor benim malzememde. Siz de aldığınız C silikonun prospektüsünü okuyunuz arkadaşlar. Kaşığa kontrollü bir şekilde çeneyi baskılıyorum arkadaşlar. Etraftan çıkan ölçü maddelerini kaşığa adapte ediyorum. Diğer taraftakileri de çeneye adapte ediyorum biraz. Baskılı bir şekilde donmasını bekliyorum. Ölçü materyalini kontrol ederek çıkartmanız gerekiyor. Çıkartma işlemi yaparken ölçünün kenarlarından baskılıyorum ve fantom çeneyi çekiyorum. Burada önemli olan kaşıkta pozisyonu ve ölçü materyalinin her yere iyi bir şekilde, baskılı bir şekilde dağılıp dağılmadığı. Şimdi embroşürlerdeki ölçü materyallerini alacağım. Fantom çenenin rahat girip çıkması lazım ve daha sonra light body ile ikinci ölçüyü alacağım arkadaşlar. Bir bisturi yardımıyla embroşürleri kesiyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi ikinci ölçüyü alacağım arkadaşlar. Bunun için yanında aldığınız wash malzemeyi kullanacaksınız. Sabit protezlerde daha detaylı bir ölçü elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden wash kullanacağız. Karıştırmak için ya karıştırma kağıdı ya da siman camınızı kullanabilirsiniz. Wash'la aktivatörü birebir oranında karıştırmanız gerekiyor. Karıştırmak için temiz bir siman spatülünüz olsun. Karıştırdıktan sonra bütün yüzeye light body'yi ilave edeceğiz. Daha sonra kontrollü bir şekilde fantom çenemizi ölçünün içerisine baskılayacağız arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde baskılıyorum arkadaşlar ve baskılı şekilde bekletiyorum. Donup donmadığını kontrol edebilirsiniz karıştırdığınız siman spatülü ya da bulunan herhangi cam ya da karıştırma kağıdının üzerinde. Daha sonra kontrollü bir şekilde ölçüden ayırmanız gerekiyor çeneyi. Burada daha fazla vakum olacak. Diş etinin altına inen bazı bölgeleri makasla keseceğim. Burada en çok önemli olan prepare ettiğimiz dişteki basamaktan uzanan bu diş eti parçaları. Basamağa zarar vermeden bunları biraz kısaltıyorum. Bakın arkadaşlar, basamak net bir şekilde görünüyor.
Şimdi dahili model hazırlama aşamasına geçiyorum arkadaşlar.